Evet canlar, şimdi 18.100'de bırakmıştık. Bir tane efsanemiz var. İlk başta bir tane efsaneyi açacağım. Bir de diğer ödülleri de alacağım. Bakalım bunlar ne verecek. Böyle bir tane basalım. Karakter verirse güzel olur ama Rosa'nın kostümünü verecek. Tamam. Amigo Rosa kostümü verdi. Şöyle şimdi seçelim. Bu dursun cepte. Bunları alalım. Bunlar bizim için çok önemli. Tamam, buraya kadar ödül aldık. Ben en son 18.100'dü. Piper kastım. Piper nerede? Aa, şu an gözüm. Evet. Pipet kastım biraz. 100 kupa. Birazcık Max'i kastım. Şimdi bunları yavaş yavaş böyle 100 100 100 100 50 50 kupa kupa hepsini ufak ufak arttıracağım. Şimdi Byron'u falan oynayacağım. Bakalım Byron'la neler yapacağız. Tek hesaplaşma oynuyorum. Ara sıra da hokey falan giriyorum. Ama Byron tek hesaplaşmada zor oluyor. O yüzden ben bunu hokeyde oynayacağım. Ya da savaş topunda. Yok, hokey. Şu an Hyper'la bir ultim var. Kale önünü güzelce açabilirim. Abi şaka yapıyorsun ama beni mi beklediniz? Okey'de oynayayım ya. Okey daha iyi bizim için. Bu 100.000 kupaya kasarken en sıkıntı olan şeylerden birisi de abi karşıda Gale var. Adam 11 level mesela. Ben adama vuruyorum 500, adam bana vuruyor anasını satayım 2400. Yani en büyük sıkıntı bu. Onun haricinde pek de bize... Hayır, gol yedik. Evet, gol yedik burada. Gol yememiz bir şey değiştirmez. Biz bu maçı her türlü kazanacağız bu arada. Tamam, Kaze öldü. Bak şimdi bana bir tane vursun. Ucundan dokundurdu sadece burada. Tamam, atamadı. O top geri gelecek. Sağdan bir tane Porsche pas çıkar. Tamam, biraz darlamaya devam edelim. Çok güzel bir gol. Üçüncü golü de atarsak maçı kazanırsak gayet güzel olur. Yavaş yavaş kasmaya başladık. Hadi bir gol haberi gelsin. Gol haberi gelmedi. Şuna bir tane vuracağım, onu öldüreceğim. Topu uzaklaştırmasına izin vermeyeceğim. O ölür mü bilmiyorum. Ölmezse tamam, güzel. Kazayı da darladık biraz. Bir tane daha gol atsaydık gayet iyi olacaktı da atamadık. Ben atabilir miyim? Ben atamayacağım. Taha'ya pas vereceğim. Taha kardeşim atarsın. <laughs> Adamsın lan sen. Evet, bunu da kazandık. Evet, rakipte güzel pikler var. Bunlara karşı çok güçlü değilim. Benim counter'larım falan var ama halledeceğiz. Bunlar bizim için zor. Aa, nereye gitti lan o? Bir anda yok oldu. Bunu şöyle öldürelim. Topu ilerleteceğim. Bazın ultisi var. Aksesuarla dondurursam ölecek. Aa, çok kötü attım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an Hyper'la bir ultim var. Kale önünü güzelce açabilirim. Abi şaka yapıyorsun ama beni mi beklediniz? Bu öldü. Rakipte Buzz'ın olması çok sıkıntı. Yani Dynamike başka bir karakter alsam Buzz gelmez bu arada, yemin ederim. Tabi bunlar bizi sıkıntıya sokmaz arkadaşlar. Öldürmeyen biliyorsunuz bunlar bizi güçlendirir. Neydi o atasözü vardı bir tane. Aklıma gelmedi.
Atatürk ya bu. Aa, bütün counter'larım aynı maça gelmiş. O şutu umarım <laughs> adamın çektiği şutu gördünüz mü? Eli kaydı herhalde. Sanırım annesi dövdü o anda. Nice be. İstediğim buydu ya. Aa, havada bir şey uçuyor. Bir de Hyper'la direkt ultiyi koyacağım şuraya. Of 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 of. Of. Adam da bize movie çekti bu arada. Güzel maç kazandık. Bu bence güzel seçim ya. Burada işimize yarar. O ölecek benim zehrime. Kahrından ölecek. O da ölecek kahrından. Gerçi o Poco'ymuş. Kahrından ölmeyebilir. Can bastığı için kendine. Şuradan Finx. Aa! Yine şey gelmiş. Ya bunlar bu ara meta oldu arkadaşlar. Bu ölecek. Bir tane karakteri böyle seçiyorlar. Bunlar bot bu arada. Gerçi biliyorsunuzdur ya. 3 tane maç boyunca böyle AFK kalıyor. 3. maçtan sonra zaten şey geliyor. Botlar geldiği için kazanıyor bir tane maç. Bu sayede de sürekli hani win aldığı için bir yerden sonra artık şeyi yükseliyor onun. Hani 300 tane maç kazan başarımı var ya. Onları tamamlıyorlar bu şekilde. Bunlar bot. Bu hesaplar satılık. Mesela bu hesabı yarın bir gün adam satacak bunları mesela. Diego diye bir nick. Güzel maçtı. 3-0. Bu arada ödüllerimiz birikti. Byron oynarken şifacı kaydını bitirdik, tamamladık. Bir efsane veriyor. Ondan önce Byron'un şu ödülünü alacağım. Tabii ki bir şey vermeyecek. Bir tane de Süper Ender. Bunu da aldık. Yüzde ilerledik. Bir tane de efsanemiz var. Bunu da şöyle açalım. İçinden inşallah karakter çıkar. El Primo'nun kostümü çıkıyor burada. Yani saçma sapan bir şey olsun. İyidir diyelim. Ve şöyle ismi seçelim, geçelim. Rakibe güzel karakterler geldi. Ben bunları yine kazanacağımızı düşünüyorum. Karşıda bir tane Bo var. Ultimi doldurursam şuradan bir tane de onu, ah be. Ama gene üstüne gidebilirim onun. Edgar üstüne atlamışken ben de oraya atlayacağım. Bir tanesini öldürsem evet gayet güzel. Ölmedim bile. Burada nice. Aynı şekilde ultimi doldurup birinin üstüne atladım mı olay bitiyor. Maç bizde. Şöyle de bir tane ona, bir tane de Bo'ya. Evet, Bo'yu da öldürdük ve maçı kazandık. Gayet güzel. Bonnie ile hesaplaşma oynamasak olmazdı ama burada bir <laughs> Hank'le Hank orada yükü aldırmak istemedi bana ama ben gene de aldım. Onu yolunda da bir öldüreyim ben ya, dur. Nereye kaçacaksın? Kaçacağım yer yok ki. Tık, bir tane daha yiyeceksin. Nice.
Aşağıda free kill fokus aldım. Aha ekmek. Atlıyorum. Yaşar. Nice. Sen buradan nereye kaçacaksın ki? Sıkıştın, öleceksin. Dur şimdi şuna bir tane vurayım. Nice. Bir de aşağıdakine atlayayım. Tak. Barley öldü. Zarok kardeşime iyi geceler. Şimdi burada 1 vs 1 kaldık. Ben bunu yer miyim? Yerim. Her türlü yerim. Bir tane atak. Nice. Bir tane daha. Nice. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Aşağıdan döndüm, vurdum. Nice. Eğer bu maçı da kazanırsak bugünkü serimizi başarıyla tamamlayacağız. Yani günlük 1000 kupa kasma serimiz. Evet, rakibe gene otobotlardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Sağ olsun. İyi oldu bu. Lazımdı böyle bir şey. Çok sorun değil. Biz bu golü her türlü atacağız zaten. Bayağıdır yani bütün karakterleri oynadım yani. Her karakteri oynayarak <laughs> kasmaya çalıştım. Altın ve güç çok olmadığı için belli karakterlerin leveli yüksek. Her karakterin seviyesi yüksek değil. O yüzden yani kupa kasmak cidden zor. Ya zaten solo takılıyorum. Bir tane kardeşim sağ olsun geldi. Birlikte oynadık. Bir 100 kupa falan kastık. Sonra o çıktı zaten. Ne kadar kupa kasacaksın dedi. Abi dedim. Dedim ki 1000. Abi ben çıkıyorum dedi, direkt çevrim dışı. Hani <laughs> ben gidiyorum bile demedi yani. Direkt düştü oyundan. Evet, bu maçı da kazandık. 19.000 kupa olduk mu? Olduk. Gayet güzel. 1000 kupa kastık. Yaklaşık 3 saatimi aldı. Şöyle ödüllerimizi de toplayalım. Altınlar çok önemli. Güçler de aynı şekilde. Tamam. Burayı toparladık. 2 tane burada var. Bir tane şey var. Bir de burada bir onu açalım. Gayet güzel. Başka bir şey var mı alacağımız? Alacağımız bir de burada olması lazım. 4 tane de burunlar var. Bunları da açalım birlikte. Belki bir tane efsane falan gelir. Hızlıca. Gizemli. Gizemliyi de bastım. Pek bir şey vereceğini zannetmiyorum. Aynen öyle. Bunu da açtık. Şu an şöyle bir bakalım. En son şöyle bazı karakterleri 300'e 500'e çıkardım. Mesela Bonnie'yi 300'e attım. Aynı şekilde başka kastım var mı? Crow'a kastım biraz. Byron kastım. Griff, Mina, Miko, Nita. Bunları ufak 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 kastım. Gray gelmişti en son. Gray'de nerede? Gray'de 100-150 kupa yaptım. İşte 1000 kupayı bu şekilde kastım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.